Herkese merhaba. Bugün Urduca'da çeşitli kalıpları görelim. Başlayalım. İttifak se, tesadüfen şansa. İttifak se me usse mila. İttifak se me usse mila. Onunla tesadüfen tanıştım. İttifak se vo yaha aya. İttifak se vo yaha aya. Tesadüfen buraya geldi. İttifak se mene use deka. İttifak se mene use deka. Tesadüfen onu gördüm. Din dehare, din dehare. Güpe gündüz, gündüz vakti anlamlarına geliyor. Çeşitli cümleler. Vo din dehare çori kartahe. Vo din dehare çori kartahe. Güpe gündüz hırsızlık yapıyor. Tumne use din dehare mardiya. Tumne use din dehare mardiya. Onu güpegündüz öldürdün. Von din dehare bank lot rahata. Vo din dehare bank lot rahata. Güpegündüz banka soyuyor. Bari bari. Sırasıyla. Ham bari bari pakate hen. Ham bari bari pakate hen. Sırasıyla yemek pişiriyoruz. Vo bari bari pehra dete hen. Vo bari bari pehra dete hen. Sırasıyla nöbet tutuyorlar. Ham bari bari kelte hen. Ham bari bari kelte hen. Sırasıyla oyun oynuyoruz. Nam ki bi, nam ki bi adına denen. İzzet nam ki bi koi çiz hoti he. İzzet nam ki bi koi çiz hoti he. Onur denen bir şey var. Pesa nam ki bi koi çiz hoti he. Pesa nam ki bi koi çiz hoti he. Para denen bir şey var. İnsaniyet nam ki bi koi çiz hoti he. İnsaniyet nam ki bi koi çiz hoti he. İnsanlık denen bir şey var. Or bi, başka ne, peki ne anlamlarına geliyor cümleler. Or kiya kare, or kiya kare, başka ne yapmalı, peki ne yapmalı? Or kaha, başka nereye, peki nereye? Or kaha cae, or kaha cae, başka nereye gitmeli, peki nereye gitmeli? Or kisko, or kisko, başka kime? Or kisko bataye, or kisko bataye, başka kime anlatmalı, peki kime anlatmalı?
Mauka milte hi, mauka milte hi, fırsat bulur bulmaz. Mauka milte hi main İstanbul jaunga. Mauka milte hi main İstanbul jaunga. Fırsat bulur bulmaz İstanbul'a gideceğim. Mauka milte hi vo aayega. Vo mauka milte hi vo aayega. Fırsat bulur bulmaz gelecek. Mauka milte hi main tumhe call karunga. Mauka milte hi main tumhe call karunga. Fırsat bulur bulmaz seni arayacağım. Koi bharosa, koi bharosa, bir güven, bir itimat. Tumhara koi bharosa nahi hai. Tumhara koi bharosa nahi hai. Size hiç güven yok. Zindagi ka koi bharosa nahi hai. Zindagi ka koi bharosa nahi hai. Hayata hiç güven yok. Paise ka koi bharosa nahi hai. Paise ka koi bharosa nahi hai. Paraya hiç güven yok. Hak hai, hak hai, hak var. İs ghar per mera hak hai. İs ghar per mera hak hai. Bu evde benim hakkım var. İs gari per tumhara hak hai. İs gari per tumhara hak hai. Bu arabanın üzerinde sizin hakkınız var. İs mobile per uska hak hai. İs mobile per uska hak hai. Bu cep telefonunda hakkı var. Accha hua, accha hua. Anlamları iyi oldu, iyi ki, çok şükür, neyse ki, şans eseri gibi. <clears throat> Accha hua main vahan nahi gaya. Accha hua main vahan nahi gaya. İyi ki oraya gitmedim. Oraya gitmemem iyi oldu. Accha hua hamne mena kiya. Accha hua hamne mena kiya. Neyse ki yasakladık. Çok şükür reddettik. Accha hua kisi ko chut nahi laga. Accha hua kisi ko chut nahi laga. Şans eseri hiçbiri yaralanmadı. Pyara hai. Pyara hai. Seviyorum. Mera vatan mujhe pyara hai. Mera vatan mujhe pyara hai. Ülkemi seviyorum. Ye ghadi mujhe bahut pyari hai. Ye ghadi mujhe bahut pyari hai. Bu saati çok seviyorum. Hamara ghar hamein bahut pyara hai. Hamara ghar hamein bahut pyara hai. Evimizi çok seviyoruz. Perishani ki baat ye hai ki. Perishani ki baat ye hai ki. Problem şu ki, sorun şu ki, endişe verici şey şu ki.
Perişani ki baat ye hai ki wo kaam nahi kar raha hai. Perişani ki baat ye hai ki wo kaam nahi kar raha hai. Problem şu ki o çalışmıyor. Perişani ki baat ye hai ki wo vahan jana nahi chahta hai. Perişani ki baat ye hai ki wo vahan jana nahi chahta hai. Sorun şu ki oraya gitmek istemiyor. Perişani ki baat ye hai ki wo mujse nahi puchta. Perişani ki baat ye hai ki wo mujse nahi puchta. Sorun şu ki bana sormuyor. Mujhe kya pata tha ki. Mujhe kya pata tha ki. Ne bilebilirdim, bilemezdim, bilmiyordum, biliyordum. Olumlu olumsuz cümleye göre biliyordum ya da bilmiyordum şeklini alıyor. Mujhe kya pata tha ki tum nahi aoge. Mujhe kya pata tha ki tum nahi aoge. Gelmeyeceğini biliyordum. Mujhe kya pata tha ki tum sab kuch jante ho. Mujhe kya pata tha ki tum sab kuch jante ho. Her şeyi bildiğini biliyordum. Mujhe kya pata tha ki wo bura man jayega. Mujhe kya pata tha ki wo bura man jayega. Alınacağını, kırılacağını biliyordum. Mujhe kya pata tha ki wo tumhara bhai hai. Mujhe kya pata tha ki wo tumhara bhai hai. Sizin kardeşiniz olduğunu biliyordum. Eğer aisa hi chalta raha to. Eğer aisa hi chalta raha to. Eğer böyle devam ederse. Eğer aisa hi chalta raha to hum kal nahi aayenge. Eğer aisa hi chalta raha to hum kal nahi aayenge. Eğer böyle devam ederse yarın gelmeyeceğiz. Eğer aisa hi chalta raha to kal hum kahan jayenge? Eğer aisa hi chalta raha to kal hum kahan jayenge? Eğer böyle devam ederse yarın nereye gideceğiz? Eğer aisa hi chalta raha to main aapki madad nahi karunga. Eğer aisa hi chalta raha to main aapki madad nahi karunga. Eğer böyle devam ederse sana yardım etmeyeceğim. Wo dekh hi sakta tha bas. Wo dekh hi sakta tha bas. Sadece görebiliyordu. Yani yapabildiği tek şey görmekti. Wo bol hi sakta tha bas. Wo bol hi sakta tha bas. Sadece konuşabiliyordu. Yapabildiği tek şey konuşmaktı. Tum ro hi sakte the bas. Tum ro hi sakte the bas. Sadece ağlayabiliyordu. Yapabildiği tek şey ağlamaktı.
Pa, e bilmek, a bilmek. मैं सोच नहीं पा रहा हूँ. Düşünemiyorum, düşünemem. मैं समझ नहीं पा रहा हूँ. मैं समझ नहीं पा रहा हूँ. Anlayamıyorum, anlayamam. मैं सुन नहीं पा रहा हूँ. मैं सुन नहीं पा रहा हूँ. Duyamıyorum, duyamam. जो करना है जल्दी करो. जो करना है जल्दी करो. Yapman gerekeni çabucak yap. Her ne yapacaksan hızlı yap anlamlarına geliyor. जो खाना है जल्दी खाओ. जो खाना है जल्दी खाओ. Ne yiyeceksen çabucak ye. जहाँ जाना है जल्दी जाओ. जहाँ जाना है जल्दी जाओ. Gitmen gereken yere çabucak git. Nereye gideceksen hızlı git. जो पढ़ना है जल्दी पढ़ो. जो पढ़ना है जल्दी पढ़ो. Her ne okuyacaksın hızlı oku. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.